And this is beautiful. I'm gonna try this on. Yeah?
Yeah.
It's good? It's good. Thank you so much.
Yes. It's from other group from Chile.
Let's see what they got. More candy. <laughs> Wonderful. Wonderful. Oh, beautiful.
It's a Chilean book.
What's that? This is beautiful.
And Yes.
And the note. I love the notes you guys write. It's really, really incredible.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Kerem Bürsin sevenlerine imzalı resim verdi. Çok güzel ve çok eğlenceli tatil fotoğrafıyla ekranlarımıza gelmiş oldu. Sizler için gördüğünüz gibi muhteşem paylaşımlar yapıyoruz. Oldukça güzel görüntülerimiz yine herkes tarafından merakla izleniyor. Evet arkadaşlar, sizler için çok özel görüntüler getirmekteyiz. Kerem Bürsin yine muhteşem görüntülerle ekranlarımıza gelmiş oldu. Sizler için daha da güzel paylaşımlar yapacağız. Muhteşem görüntülerimiz sizler için gelmiş olacak. Şimdilik bizden